Seviyeli, kavgasız, gürültüsüz tartışma programı Serbest Atış'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün de çok değerli konuklarımla birlikte çok önemli futbol olaylarını tartışacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
Allah aşkına.
Hocam siz nasılsınız?
Hamdolsun Meteciğim, sağ ol.
Sağ olun, teşekkürler. Hocam, şimdi size bir soru yöneltmek istiyorum. Bu dönemlerde çok tartışılıyor. Yani biliyorsunuz ki teknoloji çok gelişti. Ve bu futbola bir şekilde yansıdı. Yani her sene değişik futbol topları üretiliyor. Bunların derisi olsun, tasarımı olsun hep bir değişiyor. Sizce futbol topu nasıl olmalı? Ama sizden cevabı almadan önce bir sokak röportajımız var. İlk başta sokak röportajımıza dönüyoruz. Daha sonra burada tartışmaya devam edeceğiz. Sokak röportajındayız.
Teknoloji geliştikçe futbol topları da gelişiyor biliyorsunuz. Sizce günümüzde ideal futbol topu nasıl olmalı?
Daha büyük bir futbol topu olmalı bence. Çünkü normal standart yıllardır hep aynı top kullanılıyor. Büyüsün, biraz daha zevkli olur maçlar.
Gün geçtikçe futbol toplarının tasarımları da değişiyor. Her sene yeni toplar çıkıyor, yeni futbol topları çıkıyor. Sence ideal futbol topu nasıl olmalı?
Vallahi şimdi tam olarak benim bilgim yok bu konuyla ilgili de Dünya Kupası'ndaki futbol toplarını beğenmediler. Daha önceki futbol toplarını daha uygun görüyorlardı.
Gün geçtikçe futbol topları da gelişiyor teknolojiyle beraber. Sizce ideal futbol topu nasıl olmalı?
En son çıkan iyi.
Dünya Kupası'nda kullanılan.
Evet.
Gün geçtikçe futbol topları da gelişiyor teknolojiyle beraber. Sizce ideal futbol topu nasıl olmalı?
Futbolda da herkesin ayağına uygun, daha rahat kavis olan, daha rahat vurduğunda seken ya da kaleci için daha rahat tutacak toplar lazım.
Kaleci için daha rahat kurtarılır.
Yani futbol ne kadar rahat vuracaksa kaleci de ne kadar rahat tutabilmesi önemli futbolun güzelliği için.
Evet.
Çok güzel konuşmuşlar.
Çok çok ilginç cevaplar var değil mi hocam?
Maşallah ağzına sağlık, çok güzel konuşmuş.
İlginç.
Evet. Siz ne diyorsunuz hocam?
Şimdi Meteciğim, şöyle bir durum var.
Hı hı.
Diyorsunuz ki top yuvarlak mı olmalı, yuvarlak olmamalı benim anladığım kadarıyla. Şimdi bence artık bütün dünyanın geliştiği bir ülkelerde biz de artık neden birinci bir dünya ülkesi olmayalım, neden birçok şeye yön göstermeyelim diye düşünerekten aklıma gelen fikri sizle paylaşmak istiyorum naçizane.
Of, yandık.
Şimdi bakınız, top yuvarlak değil, bence kare olmalıdır. Neden kare olmalı? Topumuz yuvarlak olduğu zaman ne oluyor? Vurduğumuz zaman falso alıyor, istenmeyen yerlere gidiyor, başka şeyler oluyor ama eğer ki topumuz küp olur, kare olur, vurmanız da dümdüz gider. Bakınız mesela bu farklı bir geometri, farklı bir matematik. Şimdi Amerika'ya bakalım. Amerika'daki Amerikan futboluna bakalım, topları yuvarlak.
Sorum çok basit.
Değil hocam. Daha çok oval, uzun.
Toplar yuvarlak mı olur? Sorum çok basit.
Anasını be.
Ha? Demek ki eğer ki bu, bakınız o ne şeklidir?
Bu olayı da buraya dayandırdın. O ikisi farklı spor be. O ikisi farklı
Yumurta şeklidir değil mi?
He.
Buna elips diyenler de olur.
spor, her şeyi birbirine karıştırdın be.
Ama dinlemeyecekseniz olmaz.
O zaman hamburgerde üçgen olsun.
Şimdi o topun demek ki bir matematiği var ki Amerikalı düşünmüş.
Tamam. Topçular da robot olsun.
Onu bu şekilde atmasıyla onun dümdüz gitmesi de bir matematiktir değil mi?
Hocam o zaman futbol topu kullanmamıza gerek yok.
Şimdi
Herhangi kare bir şey koyalım o zaman sahaya.
biraz, hayır tabii birazcık böyle küp şeker gibi. Daha köşeli düşünürsek, daha dibe, köşeye, daha fikirlerimizi böyle diplere, köşelere kadar iyice bildirebilirsek, çünkü yuvarlak olduğu zaman böyle farklı olur. Beyefendi istiyor ki bütün toplar kendi kafası gibi olsun. Çünkü neden? Balon gibi kafası olduğu için,
Hocam lütfen ama lütfen hocam.
Ben içinde senin
kafası
Hakaret
olduğun hiçbir şey
koskocaman balon olduğu için.
etmeyelim hocam.
istemiyorum.
Hakaret etmeyelim lütfen.
Böyle düğünlerde terlik terlik buraya geldiği için.
Ben seninle... Senin de ağzın bir kere laf söyledi sonunda be. Bir kere beni korudun be.
Hocam lütfen. Ama ben her zaman koruyorum. Ben
Vallahi sana da kırgınım ben.
Şimdi bakın,
tarafsızım hocam bu programda.
Sana da kırgınım ben.
Siz ne diyorsunuz hocam?
siz bana ne derseniz, Mete bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Futbol topu nasıl olmalı? Buyurun hocam.
Bana ne derse desin, fikri ne olursa olsun ben evirir çevir o lafı gediğine koyarım.
Yani siz tabii ki hocam yani sonuçta bu işin profesörüsünüz ama gençlerin de önünü açmak lazım değil mi hocam?
Lafı gediğine koyarım. Ali Cengiz oynar bakın. Ali Cengiz oynar.
Bana bak.
Yani ipin üstünde oynuyorum ben.
Biraz,
Bana bak.
Ben bakınız kabzumanlıktan gelmedim.
biraz dinleyelim hocam lütfen. Cevap hocam.
Sen hangi gezegendensin bakayım sen?
Cevap.
He? Buralı mısın sen?
Hocam gezegeni bırakalım. Siz ne diyorsunuz? Hocamız kare olsun dedi.
Top gayet güzel yuvarlaktır, vurdun mu?
Sonradan görme.
Ayak tekniğine bakar bu Meteciğim. Bu adam bir gün bütün halı sahaya gelmiş mi? Bu beceriksiz bir gün bizde halı sahaya.
Tabii yani halı saha maçlarımıza gelmiyorsunuz Cahit hocam.
Bir gün topa vurduğunu gördün mü bu adam?
Evet, ben halı sahaya değil, Dünya Kupası'na gidiyorum.
Futbolla uzaktan yakından alakası olmayan adamları bu programa çıkarmak bir kere en başından hataymış Meteciğim.
Oralarda oynama teklifi geldi de gitmedim zamanında. Beni nereler istedi aslına bakarsanız. Konuşma.
Bu programı da bırakıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben bu adamın olduğu hiç... Ben gidiyorum Meteciğim.
İstediğiniz yere kadar yolunuz var. Bakın benim evim tuvaletine kadar yolunuz var.
Siz ikinizi ben siz ikinizi baş
İnşallah oraya giderim.
Evet,
başa bırakıyorum.
Benim canımı sıkma, senin canını sıkarım.
programımıza çok kısa bir ara vereceğiz ve birazdan kaldığımız
Ben burada ağzıma tükürüğü biriktirdim. Vallahi niye atacağımı
Senin her yerin
yerde
şaşırdım.
tükürük biriksin
devam edeceğiz.
Kalem bakın
inşallah be.
Bizi izlemeye devam edin.
Tükürüğünden burada.
programın bütün seviyesini yerle bir ettin. Bir kalite.
Sen şu benim